Toplam bedeli bir virgül otuz yedi milyar dolara ulaşan dört enerji tesisimizin şehrimize, Manisalı kardeşlerimize, tüm milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Termik ve jeotermal enerji alanındaki bu yatırımlar ülkemizin enerji arzına önemli katkı sağlayacaklardır. Bizden önce sadece beş büyük şehrimizde doğalgaz varken biz bu imkanı seksen bir şehrimizin tamamına yaygınlaştırdık. iki bin yirmi sonu itibariyle yüz elli üç bin kilometre dağıtım şebekesi uzunluğuna ulaşarak beş yüz seksen dokuz yerleşim yerine doğalgaz arzı sağladık. Bugün elli dört buçuk milyon vatandaşımız doğalgazın konforundan yararlanıyor. Doğalgazın ulaştığı toplam nüfusumuz ise yaklaşık altmış sekiz milyondur. Tüm dünyada kamu yatırımlarının durma noktasına geldiği iki bin yirmide de doğalgaz yatırımlarımıza ara vermedik. Salgına rağmen otuz dokuz ilçe ve beldemizi doğalgaza kavuşturduk. İnşallah iki bin yirmi birde de doğalgaz yatırımlarımızı artırarak sürdüreceğiz. Enerji yatırımımızla beraber doğalgazın da ecdat yadigarı Manisa'ya hayırlı olmasını diliyorum. Ülkemizi hedefleri ve hayalleriyle kucaklaştırmak için gece gündüz demeden koşuyor, koşturuyor, ter döküyoruz. Bugüne kadar pek çok badire atlattık. Birçok engelin üstesinden geldik. Cumhuriyet mitinglerinden gezi olaylarına, on yedi yirmi beş Aralık girişiminden on beş Temmuz kanlı darbe teşebbüsüne kadar envai çeşit saldırıya uğradık. Sadece medyayla, çetelerle, teröristlerle değil, aynı zamanda seksen senedir Türkiye'nin başına musallat olan takoz muhalefetle de mücadele ettik. Asrın projesi Marmaray'ı engellemeye kalktılar. Avrasya Tüneli'ni daha proje aşamasındayken mahkemeye taşıdılar. İstanbul Havalimanı'nın inşasından bizi vazgeçirmek için sokak şiddeti dahil her türlü provokasyonu denediler. Türkiye'yi yurt dışına şikayet ederek, uluslararası yatırımcıyı ürküterek bu ülkenin kalkınmasına, güçlenmesine, küresel ölçekte cazibe merkezine dönüşmesine çelme takmaya kalktılar. Vatan yansa ateşinde ısınacak kadar gözü kararmış bu güruha rağmen hamdolsun Türkiye'ye Cumhuriyet tarihinin en başarılı on sekiz yılını yaşattık. Tüm dünyada yatırımların durma noktasına geldiği şu salgın döneminde de asla rehavete kapılmadık.
Bilhassa Karadeniz'deki dört yüz beş milyar metreküplük doğal gaz keşfimizin ardından enerji yatırımlarımıza yoğunlaşmaya başladık. Bağımsız enerji, güçlü Türkiye diyerek mümkün olduğu kadar yerli kaynaklarımıza dayalı bir enerji sektörü kurmaya amaçlıyoruz. Soma ülkemizin en büyük ikinci yerli linyit yataklarına ev sahipliği yapıyor. Bugün hayata geçireceğimiz beş yüz on megawatt gücündeki Soma Kolin Termik Santrali yerli kömürün yüksek teknolojiyle buluştuğu güzel bir örnektir. Bu projeyle yıllık dört virgül yedi milyon ton linyiti işleyerek enerjiye dönüştüreceğiz. İşte şu anda ekranda gördüğünüz dev termik santrali bunun ispatıdır. Maden sahası ve santralle birlikte yatırım tutarı bir virgül bir milyar doları bulan projeyle yıllık yaklaşık yüz elli milyon dolarlık gaz ithalatını engelleyeceğiz. Toplam bin beş yüz insanımıza istihdam sağlayan bu yatırım tek başına Manisa'nın elektrik tüketiminin dörtte üçünden fazlasını üretecek kapasiteye sahiptir. Açılışını yaptığımız tesisimiz Türkiye'de ve Avrupa'da belirlenen karbon emisyon değerlerini karşılayacaktır. Bu tesis son teknoloji kömür yakma teknolojisinin yanı sıra baca gazı arıtma sistemiyle de temiz kömür teknolojilerinde örnek olacaktır. Açılışını yaptığımız toplam iki yüz altmış altı milyon dolarlık bir yatırımla hayata geçen Sanko Salihli J E S iki ve J E S üç ile Maspo Ala iki jeotermal enerji santralleri toplam seksen dört buçuk megawatt kurulu güce sahiptir. Bu santrallerimiz enerji üretim kapasitelerinin yanı sıra sağladıkları yüksek istihdamla Manisa'yı bir cazibe merkezi haline getirecektir. Resmi açılışını yaptığımız tesislerimizde üreteceğimiz elektrikle inşallah iki buçuk milyon hanemizin ihtiyacını karşılayacağız. Yine bu yatırımlarla işletme aşamasında yaklaşık bin yedi yüz vatandaşımıza istihdam imkanı sağlayacağız.
Kıymetli dostlar, Türkiye'nin büyümesi için olmazsa olmaz gördüğümüz elektrikte kurulu gücümüzü on sekiz yılda üçe katlayarak doksan altı bin megawata ulaştırdık. Bu süreçte özellikle yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarımızı etkin şekilde kullanmaya çalıştık. Bugün kurulu gücümüzün yüzde altmış üç buçuğu yerli kaynaklardan oluşuyor. Bu oranın yüzde elli bir virgül yedisi ise yenilenebilir enerji kaynaklara aittir. Yani temiz enerji. iki bin ikide sadece on sekiz megawatt olan, yani göreve geldiğimizde jeotermal kurulu gücümüz bugün bin altı yüz on üç megawata ulaşmıştır. Bu rakamla Türkiye jeotermalde Avrupa'da ilk, dünyada dördüncü sıraya yükselmiştir. Tüm dünyanın salgınla mücadele ettiği iki bin yirmide de enerji yatırımlarımızı devam ettirdik. Geçen yıl dört bin dokuz yüz megawattlık ilave kurulu gücü daha devreye aldık. Bu gücümüzün neredeyse tamamı yenilenebilir kaynaklardan oluştu. Sadece üretimde değil, yenilenebilir enerji teknolojilerinde de merkez ülke olmayı hedefliyoruz. Bu amaca ulaşmak için yerli araştırma geliştirme, yerli insan kaynağı ve yerli üretim temeline dayanan bir gelecek tasavvur ediyoruz. Böylece üretimin başından sonuna kadar Türk malı damgasını gururla taşıyan bir enerji üretim zincirini ilmek ilmek örüyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha açılışını yaptığımız toplam tutarı bir virgül otuz yedi milyar dolar olan dört enerji tesisimizin şehrimize, tüm insanımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Diyoruz ki ya Allah, Bismillah. Ya Allah, Bismillah.
Ya Allah. Bismillah. Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Geniş alalım. Evet, şöyle ekranı geniş alalım. Şimdi de Salihli'deyiz. Yine şimdi de Maşallah. Şimdi ve biz de Ankara'dan sizlere selamlar, sevgiler gönderiyoruz ve hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah. Ve tüm milletimiz için hayırlara vesile olsun diyor. Maspo Enerji'nin açılışını da yapıyoruz. Gerek Gürmen Grup için Ya Allah, Bismillah diyoruz. Ve kordeleyi de öyle kesiyoruz. Ve kordeleyi de öyle kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Bunları götüreceğiz inşallah.
Ya Allah, Bismillah.
Bismillah.
Hayırlı olsun. Evet. Doğalgazı yaktık. Şimdi de Kırkağaç doğalgaz arzına geçiyoruz.
Ya Allah, Bismillah. Sayın Cumhurbaşkanım.
Bismillah diyerek butonlara basıyoruz. Evet. Doğalgaz verildi ve görüldüğü gibi yandı.